Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye'nin başarılı aktörü Akın Akınözü'nden olacak. Akın Akınözü sosyal medyada paylaşım yaptı. Türkiye depreminde zarar görmüş insanlar için yardımda bulunmayı, katkıda bulunmayı çağırdı. Herkesi yardıma koşarak yardıma sesledi. Akın Akınözü kendisi Türkiye depreminde zarar gören insanlar için para yardımında bulundu. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.